Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Nova var.
Evet, bu sefer sesim de duyulacak.
Umarım sesin geliyordur.
Umarım neyse, sıkıntı yok.
Neyse. Bugün kayıp UFO'ların yerlerini göstereceğim.
Bugün ne yapıyoruz şimdi Beste Hanım?
Evet.
Bugün ne yapıyoruz Beste Hanım?
Birincisi... Gel.
İnek bak, biraz önce hayvanlarımız kavga ediyordu Beste.
Öyle mi? Kanka dur, şunu kiralayacağım, bin.
Evet.
Benimkini. Bin.
Bir saniye. Dur, bindim.
Heh. Tamam, gidiyoruz. Evet. Robotun üstüne sıkmamız lazım. Bayağı yukarısına. Evet. Nerede şu anda göremiyorum. Gözükmüyor. Ama şurada bir tane var, onu alacağım ilk önce. Ay. Çok yukarı çıktım. Bunu ayarı neden bu kadar zor? Birincisi burada. Ay. Alamıyorum. Alamıyorum.
Ben sanırım onu almışım, bende görünmüyor.
Ha. Ben almadım hiçbirini ama yerlerini biliyorum. Hadi az kaldı. Alacağım. Aldım.
Hani arkadaşlar ben iki tanesini bulabildim.
Tamam.
Ben Beste arayacak. Bu açmıyordu, video çekip.
<laughs> İkincisi de burada. Robotun tam üstünde. Dur, şöyle almayı deneyeceğim.
Bende daha yok.
Aldım. Şimdi ikincisi bayağı altta. Şurada. Tam mouse'umun olduğu yerde.
Yerin dibine. Yerin dibine gireceğiz.
Çok altta.
Anam.
Heh.
Ben hep gökyüzüne bakıyorum da bunlar niye yerin dibinde?
Ne bileyim, öyle koymuş admin.
PKX'in yapımcısı kimdi ya? Admin miydi?
He. Bir deneyim de.
Beste beni de götür, ben alamadım.
Ya nasıl alamadın ya?
Alamadım. Ben de hala görünüyor.
Ben de gözükmüyor da bilmiyorum yerini.
Bak şimdi. Dur. Ne yapıyorsun Beste?
Durdum.
Değil. Arkaya.
Ya sabır.
Beste sen niye dümdüz gidiyorsun?
Geri gidiyorum lan, neyin kafasını yaşıyor?
Bak sağ kanadın oraya gelecek şekilde ayarlaman lazım.
Sağ şurası.
Ben sağ mı <laughs> bilmiyorum nasıl söyleyeyim.
Aman sonra alırsın sen.
Ya Beste ne yapıyorsun?
Ya sen sonra alırsın.
Yerini biliyormuş.
Neyse.
Dur ben de uçak kiralayabilir miyim?
He, biliyorum. Tamam.
İndir, indir beni, indir.
Sen kendinin.
Ben atlayayım. Ay!
Ay, ana bug oldu şu an yürümüyorum.
Neyse hadi ben diğerine gidiyorum.
Beste! Dur.
Evet, Neva bir hazırlansın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim. Üçüncü mü dördüncü mü bu? Su ağzın neredeydi?
Üçüncü olacak.
Ağız. <laughs> Neredeydi? Sıralarda bir yerde. Ha, şurada diğeri de. Çok yukarı gittim.
Ha, gördüm ben.
Al.
Tamam.
Alamadım. Ay. Dibindeyim, alamadım. Evet. Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Çıkmam lazım.
Zaten ben de onu deniyorum ya. Çok sıktın. Ben aldım.
Aldım ben.
Tamam, sıradaki bayağı bir uzakta.
Nerede Beste Hanım?
Sen beni takip et.
Ediyorum ama senin üstüne çıktım. Neyse.
Ben görüyorum şu anda şurada arkadaşlar.
Uzakta diyorsun.
Evet.
Neyse.
Ben görüyorum şu anda evimin arkasında tam olarak. Nasıl bir şans.
Benim evim nerede kim bilir, neyse.
Senin evini bilmiyorum ama ben şu anda kendi evimi görüyorum.
Ben de görüyorum. Örümcek ev değil mi?
Hı. Evet, almaya çalışıyorum. Mouse elimden kaydı.
Piu.
Hadi. Ay.
Ah, dur gittikçe aşağı iniyorum.
Alamadım. Durun, sıraya gideceğim, öyle almaya deneyeceğim. Bunları neden alması bu kadar zor?
Aldım. Benim son bir tane kaldı.
Ay.
Neredesin?
Ben bunu hala almaya çalışıyorum. Alamadım.
<laughs> Ben aldım.
Ben alamadım. Aa, yeter ama ya. Ha, alacağım şimdi. Aldım.
Hadi al artık.
Aldım zaten.
Evet, tamam.
Senin alamadığın zaten sırdı arkadaşlar.
Ya bitti, bitti, bitti.
Biliyorum. Neyse arkadaşlar, hepsinin yerlerini gösterdim. Yarın bir tane daha olacak. Yarın da onu çekerim. Neyse, benim bugünkü videom bu kadar olsun.
Bir şey diyeceğim. Beste, öbürü nerede?
<laughs> Ne?
Ben öbürünü göremedim. Bende bir tane daha kaldı.
Tamam, ben sana onun yerini gösteririm. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Bunların devamı gelecek. Bu şey bitecek çünkü. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.